Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında getirilen sokağa çıkma yasağı nedeniyle Düzce'deki asayiş olaylarında düşüş yaşanırken aile içi şiddet olayları ise büyük oranda arttı. Düzce Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, Düzce'deki suç oranlarını açıkladı.
Bu kapsamda tabii erteleme kurumu var. Bu zaten vardı, biraz genişletildi. Uyuşturucu kullanmada vardı bu. Orada da erteleme nedir arkadaşlar? Erteleme şu, belirli suçlarda, belirli ağırlıktaki suçlarda, cezası belirli miktara kadar olan suçlarda ve mağduru kamu olan ama, yani mağduru vatandaş olmayan suçlar. Çünkü mağduru vatandaş olanların müessesesi uzlaştırma. Oraya geleceğiz, oraya ayrı bir başlık açacağız. Bu mağduru kamu olan dosyalarda genelde, hepsi için demiyorum, erteleme yapıyoruz. Nedir erteleme? Diyoruz ki bu mağdur şüpheli bir daha suç işlemeyeceği konusunda bize kanaat geldi. Mağdurun da zararını ödedi. 5 sene erteliyoruz arkadaşlar. 5 sene içerisinde suç işlemezse dosya düşüyor. Bu yeni bir uygulama. Daha önce vardı ama genişletildi. Bu sene içerisinde 864 tane erteleme dosyamız karar verildi. 864 dosyada dava açılacak deliller olmasına rağmen erteleme kararı verdik. Evet, bir konumuz daha aile içi şiddet. Tabii bunları koymadık buraya herhalde. Tabii bunlar sosyal medyayı, basını da çok ilgilendiriyor. Çok da haber çıktı. Bu Covid süresince arkadaşlar şey arttı. Aile içi şiddet arttı ama sosyal medyada veya basında yansıdığı kadar değil. Örnek vereyim ben. 2019'da 934 tane aile içi şiddet büromuza dosya geldi. Bu sene gelen dosya sayısı, yani 2020 içerisinde gelen dosya sayısı 1014. Yaklaşık 120, 125 gibi, 123 gibi bir dosya sayısı fazla. O da nereden kaynaklı oldu? İşte insanlar eve kapandı haliyle biraz daha arttı ama beklenen şey kadar. En azından bizim Düzce'de onu söyleyeyim. Başka yerlerde belki çok daha artmış olabilir ancak bizim Düzce'de 130 gibi bir şey arttı. Evet, aynı şekilde uyuşturucu kullanma biraz artmış. Orada da 786 dosya gelirken 1027 dosya geldi. Bu uyuşturucu kullanmayla alakalı sayının arttığını görüyoruz. Tabii biz basın mensupları bu iş, adliye ile ilgili en fazla haberdar oldukları şey organize suçlar, terör suçları. Genelde zaten sizin haberiniz oluyor, medyadan takip ediyorsunuz. Bununla ilgili de eksiksiz bir şekilde Organize Suçlar Bürosu, Emniyet ve Jandarma özellikle uyuşturucu ve terörle mücadelede gayet güzel operasyonlar yapıyorlar. Cumhuriyet Savcılarımızın talimatları doğrultusunda Ellerinden geleni yapıyorlar. Bu kapsamda Düzce'de özellikle uyuşturucuyla mücadele, uyuşturucu ticaretine mücadele ilişkin çok başarılı çalışmalarımız oldu. Emniyet ve jandarma verilerine baktığımızda bir ara Türkiye'de birinci sıralara kadar, ilk sıralara kadar yükseldik. Tabii bu mücadele kesintisiz devam etmesi lazım. Özellikle uyuşturucu tacirleri tüm toplumu hedef alıyor. Hepimizin çocuklarını hedef alıyor. Bunlarla mücadelede ara vermek veya savsaklatmak mümkün değil. Çünkü toplumun tamamını hedef alıyor. O insanlar milyarlarca lira kazanırken birçok gencin canına mal oluyor, sağlığından oluyor. Burada ben gördüğüm kadarıyla 3-5'te burada ölüm oldu. Gerçi şükür ki son bir yılda olmadı. Onun önceki dosyalarda vardı. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde ama bu böyle. Buna kesintisiz bir şekilde zaten İçişleri Bakanlığı ve jandarma elinden geleni yapıyor. Bizde de burada çok güzel operasyonlarımız oldu. Aynı şeyde aynı şekilde devam edecek.
Salgın nedeniyle Düzce Adliyesi'nde güvenlik tedbirlerinin en üst seviyeye çıkarıldığına dikkat çeken Çelik konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Bunun devamında çocuk izleme merkezleri. Yasa değişti arkadaşlar. Çocuk izleme merkezlerinin her ilde kurulması zorunlu hale geldi. Tabii biz de bu yasa çıkmadan önce Sayın Valimiz Zülküf Bey sağ olsun çok yardımcı oldu. Onunla da görüştük. Biz bu çocuk izleme merkezini kanundan önce başlattık. Yani kanun daha zorunlu hale gelmeden önce bu çocuk izleme merkezi 24.06.2020 tarihinde faaliyete başladı. Onun da zaten Vali Bey'le basın mensuplarını da davet etmişlerdi herhalde. Orada açılışını ve tanıtımını yapmıştık. Çok güzel, çok modern bir çocuk izleme merkezi kuruldu. Orada da aynı şekilde çocuklar, cinsel suç çocuklar. Orada sadece cinsel suç mağdurları olan çocuklar var. Bu çocuklar olay müracaattan itibaren hiçbir şekilde kolluk tarafından, savcı tarafından ifadesi alınmıyor. Niye? Çünkü çocuk düşünün, çocuk açısından çocuk cinsel suça maruz kalan, o travmayı yaşayan bir çocuk. Karşısındakinin hakim, savcı, avukat falan onu değerlendirmiyor arkadaşlar. O karşısındaki şeyi korku çekiniyor, doğruyu söylemekten imtina ediyor, utanma duygusu gelişiyor, suçluluk bazen suçluluk hissetmemesi gerekirken hissedilebiliyor, insani bir duygu. Dolayısıyla bu kaygılardan arınması için orada da hiçbir şekilde hakimi, savcı, polisi, hiç jandarmayı görmeden direkt oraya alınıyor. Orada da benzer bir oda var. Orayı da tanıtmıştık ama orada resimleri şu anda burada yok herhalde. İçeride odayı verdiğinde buradan izliyor. Savcımız izliyor. Aynı AGA'da olduğu gibi orada gerekli soruları sorabiliyor. Destek alabiliyor. Bu da çok modern bir uygulama. Burada da yaklaşık faaliyete geçtiğinden itibaren 43 tane çocuğumuzun, cinsel suç mağduru çocuğumuzun şeyini aldık, ifadesini aldık. Bu uygulamada tüm Türkiye'de olduğu gibi bizde de ciddi bir şekilde uygulanmaktadır.
Evet, devamında Denetim ve Serbestlik Müdürlüğü. Tabii bizim faaliyetlerimizin merkezinde Denetim ve Serbestlik Müdürlüğü var. Hükümlülere biz birçok şey verdik. Eğitimle iyileştirme programı düzenledik. Yalnız işte Covid nedeniyle bu bakanlığımızın talimatıyla bu yıl bunu yapamadık, gerçekleştiremedik. Bu çok önemli arkadaşlar. Nasıl önemli? Şimdi hükümlüler cezaevinde infazını çektikten sonra denetimli serbestliğe ayrılıyor. Açığa ayrılmadan sonra. Şimdi her suçlu toplumun bir parçasıdır. Bu suçların ilelebet cezaevinde kalmayacaklarına göre bir topluma uyum sağlaması, adaptasyon, sosyalleşmesi gerekir. Bunu da bakanlığımızın CT Genel Müdürlüğü'nün bünyesinde faaliyet gösteren şeylerle sağlamaya çalışıyoruz. Bu çok önemli. Niye? Vereceğimiz her eğitim ve sosyal proje hükümlünün cezanın infazından sonra topluma uyumunu kolaylaştırmaktadır. Neler yaptık mesela biz bu şeyde? Çok önemli. Biz bir önceki yılda tabii biz bunu yaptık. Kurslar verdik, meslek edindirme kursları yaptık. Ondan sonra eğitim faaliyetinde bulunduk. Uyuşturucu kullanıcılarla ilgili ciddi programlar yaptık. Bunlar tabii bir kısmı hala devam ediyor. Benim bu konuda en önem verdiğim şeyler de biz denetim serbestlik yükümlülerine temizlik